Merhaba arkadaşlar, bugün üçlü geçiş yapacağız. İlk önce CapCut giriyoruz.
Karim Benzema maçın hakeminin yanındaydı. Şimdi oradan yavaş yavaş Thiago'nun yanına geldi.
Yeni proje diyoruz, herkes biliyor ama istediğiniz resmi seçiyorsunuz.
İstese. Karar çıkacak. Fransız hakemin kararı ne olacak? Clement Turpin herkes bekliyor.
Resmin üstüne tıklıyoruz.
Clement Turpin'in kararını bekliyor.
Animasyona tıklıyoruz.
Maçın hakeminin eli havada.
Pardon, ilk önce kopyalayacağız 3 kere.
Hakemin eli havada. En direkt vuruş. Liverpool şimdi oyuna devam edecek. Gol yok.
İki fotoya tıklayıp bildirmeye tıklıyoruz. Yer değiştirmek için üzerine basılı tutun.
Alisson Benzema. Alisson Benzema. Şimdi Konate. Enteresan şeyler oluyor ilk yarı sonunda. Alexander Arnold. Casemiro. Luis Diaz ve Casemiro.
Son dakikalar ama ilk yarının ama ikinci yarının Real Madrid'in.
Hiç fark etmiyor. Hiç fark etmiyor.
Şimdi animasyon deyip iç diyoruz.
Oluyor. Bugün de modern futboldaki en önemli işlerden biri kalecinin de pas oyununa ayak uydurabilmesi.
Şimdi Carvajal.
Alisson da bu konuda çok Avrupa'nın en önemli kalecilerinden bir tanesi. Tekniği,
Şimdi kaydır diyoruz.
çok yüksek bir oyuncu. Buna rağmen ne hatalar yapıyor.
Alisson.
Şimdi maske diyoruz.
Kaleci.
Alexander Arnold.
Böl tıklatıyoruz.
45+3. Toni Kroos. Şimdi Benzema topu aldı. Karim Benzema döndü. Benzema Vinicius'a gelmedi. Fabinho. Valverde, Casemiro, Thiago. Thiago geriye. Andy Robertson. Şimdi uzun gönderdi. Militao. Mendy. Casemiro.
İki kırpmayı 2.7 saat yapın ya da yazıyor.
Vinicius Junior, Trent Alexander-Arnold kalk diyor maçın hakemi.
Üçüncü de 2.4 S, 2.5 saat yapın.
Turpan standardı belirledi demin.
Thiago kaybetti. Toni Kroos. Konate. İlk yarı sona erdi. Liverpool 0, Real Madrid.
Şimdi animasyon deyip iç deyip sağa kaydıyoruz.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nin resmi sponsoru Mastercard, Liverpool Real Madrid final maçını sundu.
Şimdi maske deyip fil şeridine tıklıyoruz.
İkinci yarıda TV8 ve Exxen ekranlarında Birlikte olacağız.
3 tıklayıp yine aynısını yapıyoruz ama fill şeridini azıcık kaydırıyoruz. Sonuç.
QNB Finans Bank Dijital Köprü'den gelen bu haberi çok beğeneceksiniz. E-dönüşüm.
İzlediğiniz için teşekkürler.